Evet hocam, Afrika'daki çalışmalarımızda tabii yemek ikramları, iftarlar, gıda kolileri dağıtımları yapıyoruz. Zekat dağıtımları yapıyoruz. Eğitime destek veriyoruz. Tebliğ çalışmalarında oradaki arkadaşlarımıza destek veriyoruz. Bunun haricinde tabii Afrika derken sadece yurt dışı Afrika'dan ibaret değil. Yemen'de hemen hemen her ay düzenli bir şekilde orada yardımlar ulaştırıyoruz.
Yardımlar ulaşıyor.
Gıda kolisi olsun, su tankerleri olsun, orada kamplara su dağıtımları yapılıyor. Filistin'de yine aynı şekilde gıda kolisi, hafız eğitim bursu, yetim bursları çalışmalarımız var. Yetim talebeleri olsun, Yemen'de olsun, Filistin'de olsun, Afrika'da olsun. Ayrıca Bangladeş'te yine aktifiz. Orada da geçen zaten hocam sizler oradaydınız. Oranın durumu malum.
Evet.
Orada yine gıda kolisi, oranın zaten hepten ihtiyacı 15-16 milyonluk artık esir kampı gibi kamptalar. Bir iş yapıp bir şey katma imkanları yok. Adeta bizlerden, buradan Müslümanlardan gelecek destekleri bekliyorlar. Bir taraftan da orada da ilmin kalkınması, hafızlığın, İslam'ın 1400 küsur yıldan bugüne kadar gelen İslam'ın bundan sonraki nesillere götürmenin mücadelesi Bangladeş'te de devam ediyor. Afrika'da da devam ediyor. Filistin'de de devam ediyor. Ki edecek. Bugün Kur'an ortadan kalktı mı zaten, İslam ortadan kalktı mı anlayalım ki kıyamet kopmuş olacak. Kıyamet vakti geldi demek. Dolayısıyla burada şöyle diyorum ben. Medreseler, hafızlar, ilim talebeleri, Kur'an talebeleri, namaz kılanlar, ibadet edenler, taat edenler, İslam'ı yaşayanlar, Kur'an'ı yaşayanlar devam ettiği müddetçe kıyamet Allah'ın izniyle kopmayacaktır. Ne zaman ki bunlar biter, anlayalım ki kıyamet koptu. Demek ki bu bir taraftan da şu demek oluyor. Dünyanın bakası Kur'an'ın bakasına bağlı. Biz Müslümanlar da her halükarda bugün bize insanlığımızı, acıma duygularımızı binlerce kilometredeki insanlara işte gıda yardımı yapmak, iyi işi yardım yapmak, zekatlarımıza destek olmak, bir taraftan işte onların ihtiyaçlarını karşılamak yönünde bizi iten, bizi dürtükleyen bir şey varsa ki o da nedir? Kur'an'dır ve sünnettir. Bugün birçok ülkeler, birçok değişik inançtan mahrum olan insanlar dünyayı adeta kendilerine nüfus planlaması yaparken, değişik planlar yaparken, insanların katliam planlamasını yaparken elhamdülillah biz Müslümanlar insanlığı yaşatmanın, biz Allah'a inanıyoruz. Rızkı veren Mevla Celle Celaluh'dür. Bu kainat onun elindedir. Kimseyi Mevla aç bırakmaz. Ama birileri işte Allah'a inanmadığı için ne yapıyorlar? Bir taraftan nüfus planlamasına gidiyorlar. Hadis-i şerifte geçiyor. Ehli olmayana ilim vermek işte köpeğin boynuna altın tasma takmaya benzer. Bir taraftan da işte ehil olmaktan Mesela Arapçada mesela hocam mantık ilmi, münazara ilmi her talebeye okutulmaz denir. Niye? Çünkü işte bu sefer yanlış mantığa gider. Bu sefer inançtan, itikattan sapar. Dolayısıyla bu ilim de bugün tıpta eskiden tabii İbn Sina'lar, İslam alimleri bu tıpların bütün temelleri aslında İslam uleması. Bunlardan kaynaklı bütün Endülüs olsun hepsi bunlarda. Ama bunlar tabii ne yapmışlar? Ehli olana vermişler veyahut da muhafaza etmişler sır gibi. Niye muhafaza etmişler? Bugün görüyoruz ki ehli olmayan insanlar değişik gerek silahlar yaptığı silahlarla olsun gerek değişik ilaçlarla ne yapıyorlar? Bir anda binlerce insanı hasta edebiliyorlar. Binlerce insan üzerinden hastalık üreterek sonra ilaçlar üreterek para kazanma. İnsanların canının değeri yok, bir kıymeti yok ki hepimiz öleceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insan öldüğü vakitte amel defteri ancak şu üç şeyle kapanmaz. Bunlardan birisi sadaka-i cariyedir ki bu da yapmış olduğumuz medrese, cami, çeşme, işte bir taraftan insanların eğitim göreceği yer. İkincisi kendisinden menfaatlenilen ilim ki bu da nedir? İşte bir kitap yazarsınız, bir eser yazarsınız, tıpta veyahut da teknolojide bir ilim çözersiniz, bir bilim çözersiniz. Budur. Üçüncüsü de nedir? Arkanızdan dua edecek salih evlat. O da nedir işte? Bir taraftan evvela kendi çocuklarımızı çok güzel yetiştirmemiz lazım. Çocuklarımız en az bir yıl, 2 yıl, yani belki hafız olmayabilir, hoca da olmayabilir, fıkıhçı olacak diye bir şey yok. Ama şu bir gerçek ki her Müslüman evladı, her Müslüman anne baba gerek kendi aile saadeti için, gerek ülkemizin saadeti için, gerek insanlığın saadeti için hepimiz evlatlarımıza Kur'an'ı tanıtmamız, Kur'an'ı okutmamız, helal haramı öğretmemiz, güzel bir İslam akaidini öğretmemiz ve ilmihal bilgilerini bu tüm insanlık için, tüm memleketimiz için lazım. Hem bunun faydasını dünyada görmüş olacağız, hem ahirette görmüş olacağız. Bugün bakıyoruz ki edep, haya, ahlak gitgide kalkıyor. Niye kalkıyor? Çünkü sosyal medyada kötü oyunlar, kötü filmler, kötü diziler almış başını gidiyor, dur diyen yok. Bir taraftan değişik güzel çalışmalar da var ama diğer ikisi her halükarda galebe çalıyor. Bir taraftan da nefsimize hoş geliyor. Ayet-i kerimede buyuruyor ki İnne şeytan lekum aduvun fettehiduhu aduva. Şeytan sizin apaçık bir düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Yani şeytan ve şeytanın vesveselerine. Gerçi nefis şeytandan daha öncedir. Yani nefis bir şeyi kabul etmekten sonra şeytanın dediğine uymaz. Ama nefis de buna uyarsa şeytan muvaffak olmuş olur. Allah diyor ki yani şeytan her daim mücadele içerisinde olun.
İnnemâ yed'u hizbuhu liyekûnû min ashâbis sa'ir. O şeytan kendi çocuklarını, oyunlarını, ordularını toplar. Niçin? Liyekûnû min ashâbis sa'ir. Sizler cehennem ashabı olun diye, cehennem ehli olun diye, cehennemde adeta kütük olun diye. Dolayısıyla bugünkü bu zamanın fitneleri, imtihanları, işte bunların hepsi asıl bir cihat. Cihat dediğimiz vakitte genelde aklımıza hep savaşmak geliyor hocam. Tabi Hendek Savaşı'nda sahabe-i kiram savaştan dönerken <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç ufak cihattan büyük cihada gidiyoruz. Hendek Savaşı da bayağı çetin geçti. Bir ay boyunca hendekler kazdılar. Sonraki fırtınalar oldu vesaire. Bundan daha büyük cihat var mı dedi. Evet, Efendimiz dedi ki nefislerimizle yapacağımız cihat. Evet kıymetli Müslümanlar, bugün bazen şunu yapıyoruz. Dünya endişemizden dolayı çocuğumuz işte dünyayı kazansın, istikbali ne olacak, geleceği ne olacak? Dünyasını düşünelim derken ahiretini ihmal ediyoruz. Şerh-i Akaid'de bir kaide vardır. Eğer bir kimse diyor çocuğunu İslami ilimler alırken, Kur'an ezberlerken veyahut da fıkıh, tefsir, akaid gibi ilimleri okurken rızık endişesinden dolayı çocuğunu ilim tahsilinden alsa imansız ölmesinden korkulur. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, bugün bu çok mühim bir mevzu. Bu asıl bizim için. Yani hep evlatlarımız için çalışıyoruz, öyle değil mi hocam? Ne yapıyoruz?
Evet, aynen.
Çalışıyoruz, koşturuyoruz, bir kenara bırakıyoruz. Çocuklarımıza ne bırakabiliriz, ne yapabiliriz dünyası için. Ama inanın şöyle söyleyeyim. Bugün dünyalık belki bırakabiliriz ama ahiretteki ilim, irfan, akaid bunu vermesek Allah muhafaza çocuğumuzun dünyasını imar edelim derken ahiretini berbat etmiş oluruz. Hiç kimse eskiden Peygamberimiz zamanında kız çocuklarını diri diri gömerlerdi. Yani bu anlaşılmasın, herkes öyle yapıyordu. Herkes öyle yapmıyordu. Yani bir kısım insanlar işte kız çocuklarından gelecek ya kötülüklerden endişelinden dolayı kızım yarın kötü iş yaparsa bana mahcubiyet olmayayım diye diri diri gömerdi. Bugün adeta o şekilde diri diri, o gün diri diri gömülen çocuklar direkt cennete gidiyorlardı. Ama bugün biz çocuklarımıza İslam'ı öğretmemekle, Kur'an'ı öğretmemekle, helal haramı öğretmemekle, Rabbimizi bütün nimetleri bize ihsan eden, bizi bu kadar çok seven, Rabbimizin güzelliklerini, bu kadar nimetleri bize bağışlayan, bugün bakın yani gözlerimiz görmese ne yapabiliriz? Ellerimiz tutmasa. Hepsi Rabbimizin ihsanı, ne kadar becerikli olsak olalım. İşte Rabbimizi tanıtmazsak, Allah muhafaza, Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri Allah yolunda kullanmazsak, gözün şükrü nedir? Onunla Kur'an okumaktır, onu haramdan sakındırmaktır, ibadet etmektir. İşte kulağınki güzel şeyler dinlemektir, küfür veya inkara götürecek şeyler dinlememektir. Elimizle ayağımızla helal rızkımızı kazanmaktır. Ama eğer bizler Buna ihtimam göstermezsek Allah muhafaza, dünyalığını kurtarmak için çalışıp yorulduğumuz, malımızı, mülkümüzü biriktirdiğimiz evlatlarımız <clears throat> Allah muhafaza kısacık dünya hayatını düşünelim derken ebedi bir ahiret hayatımızda çocuklarımızı Allah muhafaza cehenneme götürmüş olacağız. Onun için biz Hiranur olarak tabii 88'den 89'dan beri devam eden bir müesseseyiz. 2006'da vakıf kurduk, 2012'de dernek ve asıl hizmetlerimiz sloganımız da vahyin ışığında insanlığa hizmet ki Mevla Celle Celaluhu üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Allah'ın yoluna <clears throat> hikmetle ve mevzu haseneyle ve çağırın buyuruyor Mevla Celle Celaluhu. Bir taraftan da <clears throat> ve taavenu alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yarışın buyuruyor. İyilikte yarışmak işte bir taraftan infaklar, ihsanlar, tasadduklar, insanların ihtiyaçlarını karşılamak. Takvada yarışmak ise ki o da ne oluyor? Birbirimizi hayra davet etmek, birbirimizi ilme davet etmek. Bugün şöyle bir analizim var benim genel manada. Biz Müslümanlar olarak genelde hep muhakkak İslam veyahut da İslami idare siyaset de gelecek. Muhakkak siyaset bunun bir adımıdır ama siyasete takıldığımızdan dolayı ihmal ettiğimiz bir şey var. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki siyaset de gelecek vesaire. Yani yukarıdan aşağı İslam gelecek düşünüyoruz. Ama asıl İslam alttan yukarı ağaç gibi büyür. Dolayısıyla bu da ne demek oluyor? Eğer biz Müslümanlar Kur'an'ı hayatımıza düstur edinirsek, Kur'an'ı okur, anlar, yaşar ve yaşatırsak, bunun mücadelesini verirsek ne olur? Hepimiz yaşayarak, yani bugün bir belediye dahi muhtarlıktan, muhtarlıklar dahi ailelerden oluşmaktadır.
Eyvallah hocam.
İnanıyoruz ki hem memleketimiz için hem ahiretimiz için güzel bir şeyler olmuş olacak.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Gönlüne sağlık.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.